Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni Fortnite videosuna hoş geldiniz. Bu videoda baştan gördüğünüz gibi arkadaşlar ne yapıyoruz? Tuvalete protest yapıyoruz. Tuvalete hoş geldin.
Hoş buldum.
Ve yanımızda da G B P Forest var. Forest sen de hoş geldin kanka.
Eyvallah kanka, hoş bulduk.
Bu arada arkadaşlar Forest'e tuvaletin de kanalına abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmında ikisinin de kanalın linki var. Ee, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ee, arkadaşlar tuvalet bildiğiniz gibi Samet Parlak Map'te rekor kırmış. Ama tuvalet arkadaşlar kontrol, kontrol rekorunu kırdı. Şimdi beraber yine map'e gireceğiz ve tuvalet bize map'i yapacak. Bakalım bu sefer rekoru kırabilecek mi bizim karşımıza videoda. Ee, tuvalet sen kırabileceğini düşünüyor musun?
Heyecanlanmazsam tabii ki düşünüyorum. Niye yapamayayım? Yani büyük ihtimal yaparım inşallah.
Oo. Tuvalet arkadaşlar e, gördüğünüz gibi iddialı. Ama bilmiyorum yani yapabilecek mi? Arkadaşlar bir de videoya geçmeden önce size diyeceklerim var. Ee, önce mouse çekiliş yapıyoruz. Şu anda da ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar mouse bu şekilde. Mouse'un markası Rampage S M X R seksen beş Gentle. Delikli bir mouse arkadaşlar. Ee, çekilişin şartları kanalıma abone olmanız, Instagram'ı takip etmeniz, bir de artı fazla puan almak istiyorsanız da e, Twitch kanalımı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ee, bunları şey yaparak çekilişe katılabilirsiniz. Çekiliş linki de açıklama kısmında var. Ee, bu arada arkadaşlar Discord sunucusu açtık. Discord sunucusunda e, gelirseniz eğer sizlerle beraber belki oyunlar oynayabiliriz. Bir de katıl butonum da açıldı. Açıklama kısmından, e, pardon aşağıdan katıl butonundan e, ayrıcalıkları görebilirsiniz. Her üyelikte arkadaşlar Discord'da size özel roller var. Eğer almak isterseniz, beni desteklemek isterseniz de aşağıdan katılabilirsiniz. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar şimdi oyuncuya giriş yaptık ve tuvalet kanka başla sen yavaştan. Ee, direkt buraya hazırlamış platformu kendim.
Hayır, zaten atlasın.
İyi, en baştan.
Bekle başla.
İyi.
<laughs>
Evet arkadaşlar şimdi başladık ve tuvalet yavaştan gidiyordu. Çiğ. Ay çiğ ne ya? Forest.
Ha.
Sence yapacak mı? Böyle güzel on sekiz on falan yapar mı?
Vallahi anla, anlaki olmazsa yapar.
Daha demin arkadaşlar bir el ısınma yaptık. Orada kaç yapmıştı ben görmedim.
on sekiz sıfır bir.
on sekiz. Aa dur la, tuvalet susturma yoktu. Ay sağlaştıracaktık arkadaşlar, unuttuk. Ana. D C değiliz, pardon oyundan konuşuyorduk.
Orada değiliz ki nasıl sarılaştıracaksın?
Evet. Arkadaşlar şu an map'te şey var. E, Pombat'ın mermisi bildiğiniz gibi sekiz mermi oldu. E, on tane bot var. Arkadaşlar eğer e, G P'ye gelenler olursa bu botları direkt geçsinler ama beş saniye süreden alıyoruz. Onu bilin. E çünkü şimdi bir tane botun süresi iki saniye.
on saniye geçse iki tane bot vurmadı.
Bir de yani oraya git gel süresi olarak bir saniye olarak beş saniye oluyor. O yüzden beş saniye kırıyoruz süreden ama orayı direkt geçebilirsiniz.
Tuvalete de şimdi beş saniye alacağız.
Ama öyle bir kural yoktu. Siz niye öyle bir şey yaptınız ki?
On değil mi Beyto? Sen vurmadın.
beş saniye. doksanı da çok güzel attı. Sence yapabilecek bir şey? Forest.
Yapar ben. Yapar abi yapar. Anlaki olmasın var ya yapar.
Aha. Kontroller nedense hep burada zorlanıyor.
Evet. Ve kontrol kontroller zorlanıyor. Ama çalışa çalışa düzeltirler.
Ay, değişik geçti buraya.
Abi.
Yavaş yavaş geliyor.
Z.
Bence on sekiz sıfır üç yapar.
on sekiz on sekiz sıfır sıfır yapacak. Aha bir bot vuramadı.
İyiyim God.
iki saniye G G. yedi saniye toplam kıracağız arkadaşlar ve Aga be on yedi elli beş yaptı arkadaşlar.
sıfır iki yaptı.
Tuvalet. Tuvalet. Ne düşünüyorsun kanka?
Aga be.
Ama oğlum bak bir şey diyeceğim de.
<laughs>
Orada orada kombatın kanka iki mermisi eksik. Benim yapabileceğim bir şey var mı orada? Niye süre kırıyorsun ki?
Zaten işte oğlum şimdi sen o botları vursan normalde o botları vuracaksın ya. Yine oradan zaman kaybedeceksin.
Evet.
Zaman kaybe orada za zaman harcıyorsun işte. Sen o botları vururken en az böyle en fazla beş saniye kaybe şey yapıyorsun.
Tamam.
O yüzden beş saniye kırıyoruz arkadaşlar ve on yedi elli beş yapıyor. iki saniyede sondaki botu vurmadığı için. Şimdi arkadaşlar aim map'ine geçecek. Evet arkadaşlar şimdi map'ine geç yaptık.
Evet.
Tuvalet botları vurmaya çalışacak. Tuvaletin muhteşem aim'ine göreceğiz. Bu arada arkadaşlar hani ee, kontrolün aim assist'i var ya. Şimdi e, kontrolün aim assist'leri botlarda çalışmıyor. O yüzden daha çok zorlanıyorlar. Bir de zaten kontrolde aim almak zor oluyor aim assist olmadan. Yani galiba zor oluyor değil.
Evet şimdi burada arkadaşlar gözlerinizi kapayabilirsiniz.
<laughs>
İyi. Isınmada yaptığına göre
Tuvalet karşında korona varmış gibi sık.
Evet. Gözlerinizi kapayabilirsiniz dedim arkadaşlar. Biraz kör olun.
Karşında korona varmış gibi sık.
ha, inşallah vuracak.
Ya şimdi bunları Beytot olarak görüyorum ve of nasıl vuruyorum ama.
Bait olarak ha. V S'de bekle oğlum
Gitti.
Ha.
sen. Evet, V S'de.
Şimdi burayı çok çok
Bak üç tane bot vur.
<laughs>
Allah be.
Dört tane vurmadı.
<laughs> Tamam orası sayılır.
İki tane vurabildi.
Büyüce bak be.
Üf, üf, üf.
Evet.
Oo. Of.
Pro tuvalet.
Ya nasıl bir detayım ya?
Üf.
Oo.
Şimdi de bu ayıcıkları vuracak ve
Bir de iki, üç, üç, dört, dört, beş.
Turtle yerine geleceğiz.
Evet.
Evet.
Oo, Mongrel arkadaşlar.
Üf be, editlere bak maşallah. Pu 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 nazar değsin.
Maşallah subhanallah, nazar değmesin.
Şimdi arkadaşlar en zora geldik, Turtle yerine.
Aa, pardon.
Buradaki botlar fena.
Lan bu çarpıyor.
Burayı arkadaşlar ben yaptım.
Aa, iyi de.
Bilerekten zor yaptım.
İyi.
Ama easy geçtim. Niye? Oğlum no normalde burası ama sen merden şey geçtin. Duvar geçtin.
Çarpmadı onu.
Neyse arkadaşlar şimdi tuvaletin eline vermek için V S yine geçiyoruz arkadaşlar.
Evet, şuna da abone olun.
Tuvalet sen bekle oğlum. Evet arkadaşlar şimdi V S'ye geçtik ve tuvalet beni yenebileceğini düşünüyor. Videodan önce gel seni eline vereceğim evet dedi. Şimdi arkadaşlar şey yapacağız ama size söyleyeyim.
Evet, tabii ki düşünüyorum.
Arada pingim çıkacak şu an nedense. Arada böyle pingim oluyor böyle. Bak daha deminki gibi. Ya oğlum sen izlerken değişik oynuyorsun. V S'de değişik oynuyorsun.
Öyleyiz aslanım biz.
<laughs> Öyle dostum. Bir aim, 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 aim seni.
Beyto tuvalet yetmedi bu.
Bak görüyoruz arkadaşlar işte ben bundan bahsediyordum.
Bak sonra. Neyden bahsediyoruz?
Pingi, pingi işte. Aa, baksana.
Çocuğun harbi pingi var.
Pardon.
Ay, yüzüne seni. Aha suicide. <laughs>
Aa!
Lol.
Evet, Beyto hayda.
Pilot yapmışımdır inşallah.
Tuvalet retake'lerini atıyor.
Yapmamışım.
Tuvalet hayatındaki tüm retake'lerini atıyor şu an.
Ne oluyor ya?
Evet, Max'a gelmek için mi uğraşıyor?
Sen, sen mi uğraşıyorsun? Ya aga. Ya ben bunu saymam. Bu ne be?
Tuvalet süt krek attı.
Ben bunu saymam, pingim var.
<laughs> Ben sayarım aslanım.
Neyse hadi.
Neyse ağlama ya. Şimdi yeneceğim sonra.
Evet.
Ya boş yapma bak, senin pingin olsaydı var ya şu an. Yani oyuna bile girme.
Aha ben de.
Ya bak kupaya bak ya.
Tuvalet bir sıfır öne geçiyor arkadaşlar.
Evet, Beyto'nun damage bile aldık arkadaşlar ikimiz de. O biraz kolay oldu.
Ya boş yapma.
O Beyto, no life doksan.
Beyto Infinity doksan.
<laughs> Lol.
Beyto ne yapıyorsun ya?
Ya ama aimbot var bunda ya, bana ne?
Oy Be Beyto Beyto'nun çok az canı var.
Ya hayır arkadaşlar sayılmıyor.
Tuvalet.
Be beşte bitsin, beşte.
Tuvalet iki sıfır öne geçiyor.
<laughs> Hayır hayır öyle bir şey yok oğlum.
beşte bitsin. beşte. beşte beşte. Eee tuvalet ikna ettim. dörtte bitireceğiz. Değil mi tuvalet?
Evet.
<laughs> Şimdi pingimi düzelt dedim ama yani biraz şey oldu. Bak.
Evet, tuvalet hayda. Tuvalet kayıverdi.
Tekrar geri alacak ki pingim çıktı.
Beyto şu an hayda. Tamam yapıyorum ya.
Beyto Turtle'dan çıktı.
Evet, Beyto tuvalet aç lava indi.
Tuvalet geliyordu. Tuvalete sıktı.
Beyto haya çıkmaya çalışıyor.
Oğlum bak baksa baksa gidiyorum.
Haya çıkıyor. İkisi birbirine eşit crack attı. Be Beyto duvarını almaya çalışıyor.
What? O ne? O ne?
Beyto tuvalet kafasına yapıştırıyor.
O ne? <laughs>
<laughs> Aimbot tuvalet.
O ne oğlum?
Neyse, Beyto hayda. Tuvalet haya çıkma çabalarıyla retake atıyor. Beyto çıkıyor, yüz on vurdu, skarla tarayıp alıyor.
Ya hadi bakalım ping. Arkadaşlar görüyoruz mu pingim olmadığını nasıl donuyorum.
Bağıracaktım, müsait değildim, anladın mı?
Dönüş dönüş dönüş. Evet, Beyto duvar almaya çalışacak. Beyto yüz yirmi bir vuruyor kafasına. Kazma deniyor, yüz yirmi vuruyor ve yüz on vurup alıyor.
Aha! <laughs> O ses lan. Evet arkadaşlar lobi değiştik geldik. Şimdi tekrar başlıyoruz. Kaç kaç tuvalet? üç üç falan da galiba.
üç sıfır ben şamarlıyordum, sen kaçtın.
üç iki. üç iki değil mi oğlum?
Evet.
Evet. E, Beyto, Beyto hayda şu an.
Beto sen yine ışından ya.
Tuvalet. Beyto bir tane vuruyor tuvalete. Tuvalet skala tarıyor. Beyto bir tane daha vurdu. Beyto kafasını yapıştırıyor.
Shiton.
Tükürüyor, tükür tükür. E, dörtte bitiyor değil mi? Evet, tuvalet şu an hayda. Açtı vurdu. Beyto yüz yirmi
Ay.
Allah'ın botu ya Allah.
vuruyor. Tuvalet pingim var diye yalvarıyor. Bey, tuvalet Beyto'yu yüz vuruyor. Beyto Beyto tuvaleti kapısına <laughs> Tuvalet trek atıyor.
Ay.
Beyto iki tane vuruyor. Beyto'nun pingi var gene.
Abi yapma abi.
Işınlanıyor.
Ay ben yapmadım.
Uçuyor bir yerlere. Uçuyor bir yerlere.
Ay ben yapmadım abi. Yapma
Evet,
Uçan adam
dedim.
Beyto'nun gene pingi var.
Sabri.
Lan ne? Arkadaşlar gördüğünüz gibi yedi yüz pingim var, yoksa orada tuvaletin ağzına vururdum.
Evet.
Oo Beto biz burada dans ediyorsan doksan atıyorsun ya.
Ne yapıyorsun kardeş yani baksana.
Beyto haya çıktı gene. Beyto kafasına vurdu.
Ben saymıyorum arkadaşlar bu arada. Ben yirmi dört çekiyorum.
Beyto şık crack attı. Canı az
Ve
Ya ben saymıyorum abi.
Beyto.
Orada orada dans ediyorum, sen vuruyorsun ya.
arkadaşlar bir şey diyeceğim de yapacak çok, ben yedi yüz pingle yani kıvranıyordum.
Allah'ım.
Gelmiştin kapıma vurmuştun.
Hayır saymıyorum arkadaşlar.
Yani izleseydin yani uzatma yok.
Ben bir el daha istiyorum. Uzatıyoruz. Uzatıyoruz.
beşte bitiyordu. Arkadaşlar siz de gördünüz tuvaleti aynı böyle vurdum kafasına.
Neyse arkadaşlar, yani diyeceklerim bu kadardı. Güzel video oldu. Tuvalete protest yaptık. Ee, rekoru kıramadı. Eğer bir daha protest yapmamı istiyorsunuz, yine böyle re rekor kırmasını istiyorsanız bu videoya sekiz yüz like atın. Eğer sekiz yüz like gelirse tuvalete ikinci protesti yapacağız. Ee, bu arada hala çekilişe katılmadıysanız da çekilişe katılabilirsiniz. Yine açıklama kısmında link var. Ve Discord sunucuna gelebilirsiniz. Discord sunucusunda arada sizlerle belki oyun oynarım, yani endgame falan. Bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bir dakika, kapama kapama.
Ne?
Aş arkadaşlar e, açıklamadaki kanala abone olmayı, Tuvalete Forues'e onu da bir hatırlatalım. Abone olmayı.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tuvalette çaktırmadan reklamını da yaptı.
Kendinize iyi bakın gençler.
Neyse.
Evet, kör oluyoruz gene.
<laughs> Helal.
Evet.
Ya. <laughs>